Az sonra.
Gol! Gol!
Şaka.
Gol! İşte bu! Diyor ki yorumda abi diyor, kaleye diyor, sakallı diyor, senin o Dragowski'yi al diyor. Diyor ki yorumda abi diyor, Kerem'i al diyor. Diyor ki yorumda abi diyor, El Şaravi'yi al diyor. Diyor ki yorumda abi diyor, Şehit var onu al diyor. Bir sürü gençler, bütün yorumlarınızı okuyorum.
Alo hocam, getirdik.
Neyi getirdim?
Abi Zaniolo'yu getirdik. Ben artık yükseldim. Erden Timur oldum. Galatasaray'ın teknik adamı benim bundan sonra.
Giriş yapayım.
Buyurun.
Sese doğru, yepyeni bir FIFA 23 Tantan kariyerine doğru. Gelin gençler, yanımda scoutumuz sevgili Emirman var.
Hop.
Gençler bir sezonu bitirdik.
Merhaba.
Dördüncülükle bitirdik. Birinci kim olmuştu? Beşiktaş şampiyon oldu gençler. Şimdi bizim paramız pulumuz yoktu. Yepyeni transferler yapacağız. Takımı şekillendireceğiz. O yüzden atlamadan zıplamadan arkanızı yaslanın izleyin. Oruçlu olanlar Allah oruçlarını kabul etsin. Etti duaları kabul etsin. Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Süper bir beğeni bekliyorum sizden.
<laughs>
Yorum yazmayı unutmayın. Haydi bakalım başlıyoruz.
Evet, şimdi biz bu sezon hedeflerimizi aslında bir nevi tamamladık. Makulüz çünkü mevcut durumdan yönetim memnun.
Burayı kimse izlemeyecek bence.
Ben izleyecekler.
Ne diyorsun?
Abi herkes burayı merak ediyor zaten.
İzler misiniz gençler ya?
Sana maç yapma artık.
Ben çok böyle çok kesiyorum gençler o yüzden. Çok kesiyorum, izlenmeyecek buralar.
<laughs> Kesmeyeceğiz bunu.
Çok önemli aslında. Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Sonuna kadar izleyenler bordo berelidir ya. Bu videoyu sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyenler. Süpersiniz siz, asıl sesegelen. Hadi bakayım. Hadi.
Şimdi sezon sonu bitti. Biz 14. ligden 4. lige gördünüz. Tantan'ı yükselttik. Ve şimdi sezon sonu diyoruz. Bakalım mevcut yönetim bize devam edecek mi? Yani sayın hocamla devam edecek mi? Ben zaten yönetimdeyim ben.
Ne demek ya, ne demek? Vallahi var ya, iç sese ben bir telefon çaktım hocam dedim daha bak. <laughs> Öyle dedim bak, Türkiye'de dedim genelde dedim bir hocayı dedim çok barındırmıyorlar. Ben hocalardan değilim. Ben senin bildiğin hocalara benzemem dedim, adamın aklını alırım dedim.
Hocam ben zaten sportif direktörüm ya.
Ne demek dedi ya?
Ben yönetimdeyim.
Sen neler dönüyor orada?
Neler dönüyor?
Yukarıda neler dönüyor?
Kaoslar dönüyor.
Sen bana bir oradan bir şey çak ya.
<laughs> Bize
İç ses bey bir şeyler diyor benim hakkımda. Beğeniyorsun değil mi? Beni seviyor değil mi beni?
Okan Hoca'yı istiyor.
Okan Hoca'yı mı istiyor?
Okan Hoca'yı istiyor. Aha.
Aha.
Bu kim?
Vieira!
Abi sen gidiyorsun.
Ben nereye gidiyorum oğlum? Ne oluyor lan? Ödüm patladı.
<laughs>
Abu Bakar lan bu. Kim bu?
Abi Barack Obama bu.
Oğlum bu kim?
<laughs> Bu kim abi?
Güle güle kim bu? Johnson ya, dur ben kulaklığımı da takayım ya.
<laughs> Ümit Hoca ile beraber gönderdiniz.
Gençler bu arada ya 32.500 like Tantan kariyeri. Daha gençler yapacağım. Bak şey yapacağız daha. Soyunma odası konuşması hazırlayacağım sizlere. Evet, sezon öncesi turnuva daveti.
Aa. Hocam bize paraya ihtiyacı var. Biz var ya deli gibi para istiyoruz ya.
En pahalısını al.
<laughs> Oo, takımlar da çok güçlü abi.
Avrupa End Kupası.
Sampdoria var, Levante var.
Alırız ya, alırız ya. End kupası ya. Al 2 milyon 600 oğlum.
Hadi iki.
Kerem'i alacağız, Kerem'i ya.
Ve devam ediyoruz.
Benim sakallar ne ara?
Hocam <laughs> sen de
Pardon. Ben <laughs> aklım deli topçuya gitti bana. Dedim ki pardon.
bu sen.
<laughs> Dedim ulan sezon atlayınca dedim.
<laughs>
Şey mi oldu dedim sana. Tamam anladın sen onu.
Gelen kutusu. Okey, sorun yok diyor. Senle devam ediyoruz Hasan'cım diyor. Ben zaten içeriden bilgiyi aldım şimdi.
Tabii ki devam edecekler ya.
Allah Allah, sana söylemedim yani.
Ben Tantan için beleş çalışıyorum yıllardır be ya.
Ofisimize bakalım, mali durumumuz 20 milyon liramız var.
Kerem Aktürkoğlu gel.
<laughs> 20 milyon liramız var.
Kadıoğlu gel. Gel oğlum gel. Bak Türkiye'deki genç bütün isimleri istiyorum kadroma.
<laughs>
Tomane.
42,5 milyon euro.
Zengin olduk.
<laughs> Satayım mı?
Gençler yok mu?
Sat.
Yok mu Tomane'yi satıp bir başlık atmam? Tomane'yi sattım diye.
Yorumlara.
Gençler satalım mı Tomane'yi? Yazın yorumlara ya.
Yorumlara. Yorumlara.
Ama şöyle yani. Bak Tomane'yi sat bak. Bak bu şimdi PES kariyeri olsa <laughs> yani var ya. Ya Tomane Tantunispor çocuğu. Ama yani ne bileyim burada para lazım bize. Yerine okuz alırız. <laughs> Bir şey alırız.
Yani bir şey alırız.
Ne diyorsunuz ya? Tomane satılır mı gençler? Yazın yorumları. Size bırakıyorum.
10 milyon. Alıyor muyuz Kerem'i artık ya?
Abi Kerem. Kerem'le bir... Gençler Kerem'e bir artık bir... Kerem be.
Hadi be gel be.
Gel öpeyim seni bir Kerem. Hadi bakalım.
Bir Kerem.
Bir Kerem öpeyim seni bir Kerem.
<laughs> Alo hocam. Gönderiyorum Kerem'i sizin yanınıza.
Gönder gelsin.
Bu kim? Aa, Okan hocam mı ya o?
Bu kim? Bakalım. Bakın Okan Hoca değil ya o. Okan Hoca niye gelsin oğlum? Teknik direktör.
Okan Hoca ya.
Okan Hocam seni severim.
<laughs>
Bak çayına şey attım. <laughs> Biraz sonra doğruları söylemeye başlarsın.
Verebileceğimiz adam var mı Okan hocama diye düşünüyorum.
Kim var bizde?
Kanat oyuncularına bakıyorum. Abi kimse de yok. Bomboş. <laughs> Salih Uçan'a verelim mi ya? Bir ister misiniz?
Tamam bir Salih Uçan'la bir takasa sokalım Kerem'i.
6'da üst.
Salih de iyiydi aslında ama buluruz oraya birini ya.
6 milyon da üstüne para verelim.
6 milyon ya. Bak. Ha ne dedin? Hocam. Aktürkoğlu adlı oyuncu satmak istiyoruz fakat herhangi bir oyuncunun takası...
Yok diyor.
Adi bir anlaşma. 13 milyon mu? Ulan 10 milyondu. Oğlum 10 milyon pazar değeri var. Niye 12,5 veriyoruz ya?
Abi zaten
Al abi al, Kerem'i alalım ya. Bak ne olur.
12 700. Ya tamam be. 200 liranın cinganlığını yaptınız ya.
Tamam ulan hamam parası olsun be.
Allah.
Hamam parası olsun be. Ne çingenmişsin oradan. Kerem gelsin.
Kerem geldi.
Kerem gelsin please ya. Kerem Aktürkoğlu artı Arda Turan.
<laughs> Hocam.
Ay Arda Turan beni anıp duruyor sürekli. Arda Güler.
<laughs> Geldi.
Geldi mi Kerem?
Kerem.
Kerem. Sizi görmek güzel. Her ikiniz... Sen kimsin? Saçlara bak, ne oldu saçlarına?
Aha Kerem geldi abi.
Havalandı, vantilatörü açık unutmuşsun bak.
<laughs> Hemen kapatalım.
Sana tantuni ayran. Sezon boyu beleş.
4 yıl.
Yapıştır.
Serbest kalma vermiyorum. Gerek yok.
Ver, gerek yok. Gerek yok. Tamam ver hadi.
Abi.
Tamam ver hadi ver. Kerem. Gayet güzel, oyuncum memnun. Oyuncu konuşamıyor mu kadın?
Fazla verdim. <laughs>
Hanımefendi. Kadın hanımefendi.
Kadın saçlar mı? Dur bir oraya savruluyor bir oraya savruluyor.
İşte vantilatörü açık, klimayı çok açmışım oğlum. Bak elektrik çok gelecek.
<laughs> Keremciğim hoş geldin.
Allah, Kerem geldi mi şu an?
Geldi abi geldi. Kerem geldi.
Yeee gençler, 32.500 like bekliyorum. Söz verdi. Tantuni Spor'un iç sesi söz verdi. Ve size Kerem'i getirdi.
Bu kim? Neuer.
Neuer! Lan sen yaşıyor musun hala?
Lan hayır. <laughs> Boxer'la gelmiş Kerem'i karşılıyor. Hıyara bak ya.
Ya şurada Ümit Özat ya, aynı ya.
<laughs> Bak sırayla gel.
Hep şey göndermiştik, ne oldu, duruyor orada.
Kim?
Şu gitmişti o.
Abi. Abi bir sürü var ondan ya, hepsi aynı.
Lan hayır lan, bence hata var.
<laughs>
Eski şeyi, görüntüyü şey yapıyor bu.
Olabilir.
Gönderdik biz onu gençler, gitti o.
Aktürkoğlu forma çekiminde.
Yalnız yakışmadı mı? Yakışmadı mı?
Sardı sardı.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Tantunispor'un Harry Potter'ı geliyor.
İşte bu.
Budur. Gençler,
Alamadığımız. <laughs>
Barcelona'nın genç yeteneği. Emre miydi bunun adı?
Evet.
Emre Demir. Yeni Messi. Genç Messi gençler. Solak.
Aa.
Tomane'nin gençliği. Ona
Kiralama götürdüm.
satın alaydık.
Abi kiralayak beğenmezsek götürürüz ya.
Aynen doğru söylüyor.
Lütfen ya.
Ama gelmemişti bize bu, hatırlatırım.
Aa Xavi.
Aa Xavi! Seni sevmiyorum Xavi.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Kalktı gitti masadan. <laughs> Ulan çayını bile içmedi orada.
Sinirlendiydi.
Hadi bakalım.
Bu mümkün diyor, tamam.
Emre Demir. Bakalım.
Kaç yıllık? Bir yıllık.
Bir yıl abi yıl deneyeceğiz. Deneme deneme.
Tamam, bu da okey diyor.
Tamam.
Transfer bedeli alırsak hocam biz bu oyuncuyu 2 milyona almak isteriz.
Piyasa değeri neymiş? Niye yazmıyor piyasa değeri?
2 milyon 500 daha piyasa değeri.
Tamam. Biraz daha çıkmasın 3-400.
3-400 diyor. Yok hocam, karşı teklif.
2-800 yap. Bu ama çok çabuk kalkıyor masadan terbiyesi. Bak gerginlik arttı.
Abi gergin, hemen gerildi ya.
2-800 yap.
Ya bu sinir hastası bu Xavi ya.
Hakikaten ya bu Xavi var ya acayip bir...
3 diyor.
<gasps>
La tamam lan al. Hadi.
Tamam 3.
El sıkış. Teşekkürler.
Xavi gene senin dediğine geldik.
<laughs> Ya yine ya harbi.
Ona çıkışta var ya, çıkışta tantuni ayran vermeyin.
Ne diyor? Emre Demir kulüp olarak kiralık şartlar. Anlaşmayın. Gitmiyor kadar. Emre'nin menajeri karar verecek diyor.
Emre'nin menajeri karar ver, onu bekleyeceğiz bir de.
Evet, bir de Emre'nin menajer paşayı karar.
Tamam pekala. Ronaldo'ya istek yok mu be? 33 milyon mu? Aa, kalbim.
Çok ya. Tomane'yi satalım.
Tomane'yi satmayalım ya. Tomane'miz iyidir yani.
Tomane'yi satıp Ronaldo'yu alalım.
Ulan Tomane'yi satıp Ronaldo'yu alsak var ya hakikaten.
Var ya.
Ne diyorsunuz gençler?
<laughs>
<laughs> Tomane'yi satıp Ronaldo gelse mi?
Anket. <laughs> Deli Ali. Bir kadroya bakalım.
Aynen.
Of.
Kadromuzu yeniledik. 4-2-2-2-2 gibi bir taktiğimiz var. Salih defansif oynuyor. Justven'i orta sahaya aldık. Bu arada güçleri arttı. Kerem solda, Arda sağda. İleride Tomane ile genç yeteneğimiz Hasan Kara.
Hasan 70 oldu.
O da gelişti.
Şuna bakın, 5'e 5.
Gençler 5'e 5 şu anda. Manuel Neuer de kalecimiz. Stoperlerimiz de güzel. Bence böyle çok çok tatlı oldu.
Ketçap da 77.
Deneyeceğiz bakalım. Talimatları da merak ediyorsanız yazın yorumlara. Bir sonraki videoda istiyorsanız gösteririm kime ne talimat verdik.
Ketçap da 84 hıza kavuşmuş. Artı 3 olarak çok iyi oldu ya.
Aa çok iyi, çok iyi.
Bu arada yattığımızda arkadaşlar 64'tü. 70 olmuş, kirveyi çıkardık. Haberiniz olsun.
Evet. Gençler Barcelona'nın yeni küçük Messi'si Emre Demir'i kiralık olarak aldık.
Yes. Yeni Messi geldi.
Yey. Emre Demir'imiz hoş geldi.
Hemen
Gençler kadromuz bu şekilde. Şu anda 5 milyonda paramız var. O para bir kenarda dursun. Her şey yolunda. Haydi bakalım şimdi maçımıza geçelim. Ve gençler ilk maçımıza geliyoruz. Yeni sezonda kupa maçı. 2 kişi oynayacağız.
ödül kupamız var ya.
Haydi bakalım. Yeni transferlerimiz göz dolduruyor. Kerem neredesin? Kerem gel bir öpeyim bir Kerem. Neredesin? Hop ayağa koydum.
Abi attım.
Arda! Arda! Arda!
Hasan Kara ne?
Tomane'me! Lan ne kötü verdin Arda ya.
Hasan Kara'yla kaçtıydım ya.
Onu görmedim. Dikkat edelim. Gençler iki kişi ilk defa oynayın, tuhaf oluyorum böyle şu an.
<laughs> Nasıl dinamo gibi oynuyorlar var ya.
Dikkat dikkat. Lazaro. Lazaro. Gentelles. Aldım onu içeriye. Hocam! İp ince yerden attı ya. İp ince yerden attı golü gençler.
Orada nasıl gitti top ya?
Arroyo. Ya oradan belli oldu zaten. Arroyo yıkıldı. Gitti ip inceye. Arroyo burada nasıl bak bak. Ya ilerle ya, ilerle ya.
Neuer yine.
Neuer gençler. Valla ben diyorum ki Kene bana diyor ki niye diyor Neuer oynatmıyorsun diyor. Yazın yorumlara. Kene mi daha iyi gençler yoksa 87'lik Neuer mi daha iyi? Siz yazın ya. Salih verdi pasını. Tekrar akıyorum şimdi Salih. Şuradan seni gördüm. Tomanem içeride boşa kaçtı. Tomanem içeride boşa kaçtı. Bomboşum içeride ya. Diyor ki abi beraber oynayak diyor. Alın size beraber oyun ya.
Abi Hasan Kara da atar dedim ya.
Ya.
İlk gol sandım, heyecanlandım. Tam olsun. Sol ayak olduğunu unuttum ben Hasan Kara'nın.
Pekala.
Tamam.
Dakikalar 11. 1-0 gerideyiz.
Abi ne riskli paslar atıyorsun ha.
Öyle Jatta. Jet gibi gidiyor Jatta. Şöyle ara pası bizim var ya, garanti oyun oynamamız lazım. Aa bu arada bir dakika.
Hasan Kara.
Dur dur bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Sol ayak.
Dikkat bak bak.
Abi.
Aa ne yaptı?
<laughs> Abi.
Oğlum. Oğlum Hasan Kara 5'e 5 değil mi?
Evet.
Niye hiçbir hareket yapmadı? Gamepad'im mi bozuldu benim? Ah. Lan çalım yaptım, yapmadı hiçbirini. Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz.
Olsun.
1-0 gerideyiz ama atacağız ilk golümüzü. Centelles. Güzel. Kim o?
Arda.
Arda. Arda bol rolünü yaptı. Şimdi şu pası verdi. Tomane aktı oradan. Tomane! Allah seni davul etsin.
Aa!
Puy 2 metreden Tomane. Vallahi var ya.
Abi neye asistimi yedin ha? İyi yedin değil mi?
Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu ya. Çok mu bastım acaba?
Sana yazar abi, sana yazar.
Çok mu bastım acaba? Bakmam lazım elitte.
<laughs>
Dakikalar 26 tam bana yazar. Çok iyi. Arda. Arda.
Hasan kaç?
Arda.
Hasan kaçtı?
Arda gördüm.
Uy, yazdı.
Allahu Ekber.
Yazdı.
Gol! Dur dur. Bak yeni gol sevincim. Bak.
O ne?
Bak bak. Hocam iftara kaç kaldı? Anne! İftara ne kadar kaldı? Acıktım anne.
<laughs> Uy, Hasan'ın ilk asisti.
Hasan Kara adaşım benim. Bu Tomane nasıl ama omuz koyarak sıyrıldı. Böyle böyle yaptı bak.
Vallahi ne güçlü, yırta yırta geldi vallahi.
Böyle böyle yaptı ya. Aynen. Tomanem toplara gömçürüyor bakın güm güm. Yeşil vurdum mu hatırlamıyorum. Yeşil vurmaya çalıştım. <clears throat> Hadi bakalım şu bir. Nice. Para var gençler bu işin ucunda.
<laughs>
Paralı maç yapıyoruz ya. Of var ya oldu mu? Öyle ayağından açarsan. Şundan akıyorum. Lan ona beklemiyordum. Öbürünü seçmiştim. Eyvahlar ki ne eyvahlar. Eyvah. Ay, bu pasların sonu iyi değil. Ben o pasları tanırım. Ben o pasları tanırım.
Uy, Neuer.
Manuel Neuer eldivenlerinden öpüyorum.
Kaptan kaptan.
Mucux diye.
Just Van. İyi pasla oynarsak yırtarız abicim bak. Pasla oynarsak yırtarız. Şurayı gördüm. Attım pası. Çok güzel. Dikkat. Hasan Kara. Hasan! Ulan ben ne?
Oy sol ayak ya abi.
Ha, tamam da 5'e 5 abi vurur her türlü yani.
Olsun abi sol.
Hocam bitir hocam. Hocam bitir, bir soyunma odasında bir konuşma yapalım şunlarla ya. Hasan Kara'ya bir merhaba diyelim. Tomaneli. Oo hanımefendi.
Bir fotoğraf. Fatih Terim değil miydi o?
Dedeniz mi yanındaki? Fatih Terim hakikaten ya dede.
Fatih Terim niye fotoğraf çekiniyor?
İmparator.
Vay arkadaş.
Fatih Terim'le kızı bak bizi izlemeye gelmişler. Tabii Tantanı.
Buse Terim.
Evet Tantanı. Ulan ne ara yorulmuş.
Abi yorgunuz ha. <laughs>
Abi yani Arda Marda zaten yorgundu.
Abi şov ya.
Tomanem.
Show time. Hasan Karay'la Tomane show time.
Allah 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 var ya coşacağım coşacağım. Arda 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 Ara pası gol!
Aa. Abi. Hasan Kara geliyor.
I am the king and will not be.
Gol! Gol! Lan kaleye!
Lan.
Beklemiyordum ki diye vurmuyorsun kaleye.
Lan.
Artık orada geriye dönüp pas verilir mi?
Abi.
Ya gençler çıldırıyor. Ya oğlum ben gol diye bir saattir bağırıyorum bu.
Tamam. Arkamdan geldin.
Ya geldim de yani orada. Artık vurulur yani ne bileyim. Hemen değiştirelim. Çok öldüler.
Abi değişiklik.
Arda falan bitti ya. Eyvah ya. Şimdi Demir, Justven'in Arda oynasaydı iyiydi ya.
Arda'yla abi. Aa.
Dakikalar 63. Aa!
Gitti mi top?
Köşe vuruş değil miydi o?
Değilmiş. Abi paslı paslı bitirdik ya.
Tamam peki. Hadi tamam bak bak hareket kes. Emre.
Emre.
Emre. Durdu sen üçtün. Tamam.
I am the king and will not be.
Hay Tomanem şunu at da şey ol kral ol ya.
Ay. <laughs>
Yalnız Emre Demir'le Tomane aynı.
Ah be. <laughs>
Yemin ediyorum aynı tipleri gençler.
Abi. Kerem. Kerem.
Kerem!
Yeter.
Hayır. O kale direkleri. Yine o blattın yürekleri.
Ya şaka mı?
Kerem ilk maçında gelip de direkt vurma Kerem. Deliriyorum şu direklere ya. Bu kritik maçta. Bak ben ne yapayım şimdi hadi. Ya direğin dönüşü gol oldu ya. Ah be Kerem be. Ya o gol olmalıydı be Kerem'im ya. Şurada niye bak savunmamız hiç kimse yok. Peki.
Abi hıp hızlı gol.
Peki.
Tiki taka.
Kim koşuyor? Tomanem nerede de ben bu gitmeye...
Bir daha abi.
Niye solak mıydın sen? Sağımla plase yaptım. Solak da olsan sağımla plase yapsana ya. Ya bilerek yapıyor bunları var ya.
Abi devam abi hadi. Abi Tomane.
Allahu Ekber. Ulan o ne ya? Yeşil niye vuramadım? Tamam belki dedim olur dedim. O zaman bir gaz verelim mi? Tantuni sporsun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak çişini dedik. Destanlar yazdık.
Ay.
Şiirler yazdık. Marşlar yazdık. Kardeşim biz daha ne yapalım? Aldım alamadım. Allah'ım güneş gözümü alıyor ya. Yok savunmamız yok. Hiç kimse yok. Bak ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey.
2 dakikalık uzatma. En azından beraberlik.
Hadi be abi.
Ketçap verdi pasını ama bittiler abi.
Abo yoruldu.
O kadar yorgunlar ki. Maalesef. Maalesef. Maalesef olmadı. Güldürmedi. Üzdü. Dostluk maçını kaybettik. Para gitti. Ne oyuncu değişikliği. Maç bitti ya. Sıradaki maçımız Fenerbahçe. Arda Güler 18 yaşında. Eski takımı Fenerbahçe'ye karşı forma giyecek Tantan'da. Bakalım Kerem ve sevgili Arda neler yapacak? İzleyeceğiz. Az sonra müthiş mücadele başlıyor. Deplasmandayız. Pardon, kendi evimizdeyiz. Tantan Arena'da Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz. Bakalım Tomaneli, Ardalı, Keremli takımımız neler yapacak? Bastık geçtik. Ve mücadele başlıyor. Haydi Tantan, saldır Tantan. Tomane, Arda, Kerem bakalım neler yapacaklar. Maşallah.
<laughs> Yattı.
Nereye dokundun yatta ya? Nereye dokundun? Yatta, yattı aşağıya. Crespo. Arda eski takımına karşı.
Hadi hocam hadi.
Psikolojik bir savaş var şu an sahada. Arda! Bastı. Gördüm. Ver, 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 ver.
I am the king and will not be.
Tomanem!
Aa, yok artık.
Hayır! Yeter artık direkler.
Ya.
Diyor ki yorum daha diyor. Bilerek mi vuruyorum diyor. He, işim gücüm yok, bilerek vuruyorum.
<laughs> Şaka mı ya?
Çalışıyorum oturup sabahlara kadar direkt çalışıyorum. Sahura kadar direkt çalışıyorum ben. Bu ne ya? Yeter ya, güldük eğlendik ama komik değil. Kaldırılsın ya direkler ya.
Oy.
Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü?
Yani
Direksiz bir video.
meyvasız bir ağaca benzer.
Aynen de öyle. Dakikalar altı. Allah'ım ya, bomboş kaleye ya. Bomboş kaleye. Tomanem indir. Güzel. Neredeyim ben? Şuradayım. Kim var orada? Arda var.
Kerem ve Arda mı?
Arda. Hop. Hop.
Abi Kerem gitti.
Hop. Ay ya.
Ay çok ince.
1 milisaniye. Çok tehlikeli bu. Bu çok tehlikeli. Yedik orayı.
Yıktık adamı. <laughs> Hocam ya.
Ne yapmışız? Ne yapmışız? Refri hocam. Vara gidelim hocam. Bir şey yok ya. Gol atacak buradan.
Yok abi yok yok, kaleye geç.
Buradan gol atacak. Atar atar. Uy.
Yok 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 yok. Allah ne yapıyor abi?
Emre neler yapıyor Emre? Oy. İşte bak ne güzel verkaç yapıyorlar. Veriyorlar, kaçıyorlar. Bizim de yapmamız lazım bunları. Dikkat edelim şimdi. Kanat boştu.
Allah Allah.
Güzel aldım. Topu göremedim. Verdim.
Ah.
Eyvah, yedik bunu. Bunu yedik. Ne oluyor direkler? Ne oluyor bugün direkler? Rıdvan. Kötü bir pas.
Allah Allah.
Rossi şimdi. Rossi. Rossi. Rossi.
O ne lan?
Maşallah. Rossi ama Manuel Neuer. Manuel Neuer'i Manuel oynattım. Bir daha oynatır mıyım?
Oy.
Oynattım.
<laughs>
Oynatıyor muyum onu da bilmiyorum vallahi. Oynatıyorum ama. Tomanem. Ne pas attım be Justman. At, at onu, at onu, at onu, at onu. Yeşil vur lan, vur artık şu topa, vur.
Lan vurdu, vurdu, ayağı vurdu. Al abi.
Yani delireceğim ya.
Abi çok hızlı geliyor. Jasmine çok kötüymüş.
Ya oğlum sen ne sanıyorsun bunları? Pele mi sanıyorsun? Eusebio mu sanıyorsun ya?
Yine aldık. Ah.
Fenerbahçe çok iyi. Fenerbahçe bastırıyor. Fenerbahçe atıyor. Atar.
21. dakikada geldiler, attılar ve gittiler. Joao Pedro, Fenerbahçe işte Tantunisporlu taraftarlar böyle üzgün. Adam elini çocuk kafasına sokmuş. Bak editle onu yap bak kafaya. Ya öyle bir <laughs> dertlenmiş ki. Yani diyor bu beynimin içine diyor elimi sokasım geliyor diyor. Tamam geç, izlemeye gerek yok. Dakikalar 37.
Çevireceğiz abi maçı.
Tamam hadi.
Comeback.
Hadi. Hadi Berisha. Berisha. Osayi Samuel. Zaten Osayi Samuel orayı var ya şeye çevirdi ya. Verdim şimdi Kerem. Arda. Hasan Kara verdi. Arda gidiyor. Geri dön. Geri dön. Ulan nereye döndün döne döne ya?
Abi kısa pas bastım ta nereye gitti?
Allah'ım. Joao Pedro. Atak geliştiriyor Fenerbahçe. Berisha ile geliyor tekrar. Valla parmaklarım ağrıdı savunma yapmaktan ya. Rossi. Hiçbir şeye müdahale edemiyoruz maalesef.
45 artı abi.
45 artı golümüz gelir mi? Nereye gelir? Dönemiyorum ki ya.
Üf 7.
Burnumu dönemiyorum, burnumu. Şu tarafa bir döneyim diyorum. Bak bak. Buraya gelsem oraya verecek. Terbiyesiz. Verdim. İlk yarı bitiyor. Canımız sıkkın gidiyoruz soyunma odasına. Çok zor maç. Yani bu maçı sevgili Babür diyor ki ben 2-0 3-0 alacağım diyor. Fazla kasma diyor. Onu bozmaya çalışıyoruz. O yüzden şu anda zorluk seviyesi efsane falan gençler. Öyle. Hadi bakalım. Tantan Arena'dayız biz ya. Kendi evimizdeyiz ya. Bir gaz verelim mi? Tantuni Spor'sun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak çişini delik. Destanlar yazdık, şiirler yazdık, marşlar yazdık kardeşim. Hadi. Hadi oynayın bana. Oyun oynayın. Top oynayın çocuğum ya.
Hocam.
Kırılıyor şu an gamepad. Şöyle attım. Arda. Arda verdi. Geçer mi o? Ay pasın güzel. Kara vurdu gol. Vur artık, hayır.
Lan vuruyor Allah'ım ya.
Hasan Kara. Hasan Kara.
Aa.
Hasan Kara. İçimiz oldu kapkara Hasan Kara.
Hadi abi geliyoruz geliyoruz.
Arroyo verdi. Rıdvan gene mi Rıdvan? Hep benzetiyorum, Arda'ya benzetiyorum falan şeklini şemalini. Kerem. Kerem verdi şimdi. Hasan Kara ara pasını yaptı. Gördüm oradan.
Vur.
Arda gol! Arda Güler! Seni gören gözler hep güler. Ne gol sevinci yaptım. Öpücük yapıyorum. Şöyle yapıyorum, bir şey yapıyorum.
<laughs> Sevinmiyor galiba.
Sevinemedim bile, bir şey yapamadım. Arda Güler'in golü. 10 numarası Tantan'ın.
Ya üstüne şöyle attım ya. Girmedi sandım var ya.
Ben de var ya çok zor gol bu. Çok zor gol.
Üf.
Nice. Kaleci de güzelleştirmiş golü. Arda vuruyor. Eski takımına karşı keşke o sevinmeme gol sevincini yapsaydı.
Hadi abi döndük ya.
Arda hiç yakışmadı sana yani. Hiç yakışmadı.
Yok abi sevinmedi ya zaten. Yüzünü tuttu.
Ha evet, yüzünü tuttu.
Gülmedi ya.
Utanıyorum dedi.
<laughs>
Doğru doğru söylüyorum. Utanıyorum dedi. Yani yüzünün yarısını tutuyor, diyor ki yüzümün yarısı içimin yarısı seviniyor ama diyor yarısı diyor utanıyor diyor. Üzülüyorum diyor eski takıma gol attığım için diyor. Böyle de yorumluyorum ben gol sevincini. Şimdi abicim yediler beni.
Abi.
Arda'nın var ya yok topu alıp bir geçemiyorum ki. Ensemde sürekli birilerinin nefesi var. Bunu affetmez. Çok kızdı Babür. Babür çok kızdı. Pas verecek şuraya.
Ah.
Arda. Bekle. Bekle.
Dikkatle izler miyiz?
Ula! <laughs> Salih gol.
Allahu Ekber! Hay!
Abi devam devam.
Allah Allah.
Lan <laughs> nereye gidiyor?
Allah'ım ya. Nereye ya o orta yani var ya.
Allah.
Ya hiç kimseye gitmesin diye yapılmış bir orta. Verdim.
Verdim biz de tik taka.
Hasan Kara. Koşacak 11 numara. Kim o?
Justin abi çekil önden, çekil, atmayacağım ona. Arda!
Ay! Arda Güler, seni gören gözler hep güler.
<laughs> Yeter artık diyor.
Tomane indiriyor. Ne yapıyorsun Arda'ya?
Sevin ya.
Tomane! Kendine gel, ne yapıyorsun Arda'ya? Daha gencecik çocuk o.
<laughs> Bağırdım ki çekil diye.
Şey yapma.
<laughs>
Arda!
Oy.
Arda! Arda! İşte bakın böyle vuruyor Arda eski takımına karşı.
Zım.
Yine atıyor golünü. Nereden nereye vurmuş?
Comeback ya.
İşte Hasan Musta'nın <laughs> pantolona bak.
Hocam, hocam delir.
Bana donla gelmişim şeyle.
<laughs> Pijamayla gelmiştir hocam.
<laughs> Tumanla gelmişim, tumanla.
<laughs>
Gece uyku gözüme girmedi, yattığım şeyle, kıyafetle geldim. Lincoln dakikalar 69, 2-1 ne oldu Fenerbahçe? Özelden mi?
Aman hocam, aman hocam, kızdırmayalım.
Fenerbahçeliler özür diliyoruz. Evet. Şimdi bak Fenerbahçe yersek çok üzülürüm şurada. O kadar sevindikten sonra şuraya pas verecek o, ben biliyorum.
<laughs>
O ne? O ne?
Lan manyak mı?
Hayır öyle bir şey yok.
Lan yok.
Ye Babür.
<laughs>
Saçmalama, öyle bir vuruş şekli yok.
Tamam.
Manuel Neuer dakikalar 73, oyuncu değiştirelim az sonra demirimizi alalım. Şimdi kim var orada? Kerem. Kerem.
Zorlama abi, gel istersen geri.
Kerem. Yok yok, sıkıntı yok. Pasta oynuyorum. Ulan nereye verdin ya?
Kanada attım abi.
Tamam. Kerem'i sağa alıyorum. Arda'yı forvete çekiyorum.
Tamam.
Çok ilginç bir değişiklik yaptım. Teknik direktör öngörüsü bu. Tamam, devam ki devam ki devam ki.
Go.
Bakın dikkat, dakikalar 77, köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe değerli izleyiciler. Kendi evimizdeyiz, alalım bu maçı.
76 hadi hocam.
Tribünler tan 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 diye bağırıyor. 3 3 3 3 3. Gördün mü bak, sektirdim o topu Kene.
Manyak.
Yapışıyor Kene. Kene nereye attı?
Kenan ileri görüş sıfır abi galiba.
Jatta. Ay ay. Ay biliyordum tam Jatta bir şey yok, Jatta bir şey yok. Sakin sakin sakin.
Abi geliyorum.
Kimdeyim şu an? Ver ver. Demir'e ver. Ver bir şey yap.
Tomane vur abi.
Hayır! Çok güzeldi. Hayır çok güzeldi.
Ne yaptın abi?
Çok güzeldi ama solumla.
3. 3 yedin yalnız ama. 3 yedin.
Aa köşe vuruşuymuş.
Kurtarmış mı?
İzler miyiz?
Yeni taktik mi? Arda böyle böyle diyor.
Yeşil vuramadım. Nasıl yeşil vuramadım?
Abi.
Tam zamanlamıştım ya. Aldım.
Abi bizi çok kötü bir hale soktu var ya.
Eyvah. Yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Acımaz acımaz. Oy! Gördüm geçsin. Ya nasıl oluyor da geçmiyor?
Hayır. Abi bir daha bir daha kay kay kay.
Crespo ayaklarına tüküreyim senin. Biz şu anda gol yemeyeceğiz. Ona çalışalım. Dakika 88. Son saniye gol istemiyorum. Nereye gittin? Nereye gittin oyuncu? Panik oldum şu an. Hayır.
Hayır.
<laughs> Sakin. Kim var orada? İndir, indir artık onu. Verdin kanada. Verdin kanada. Çok güzelsin be oğlum. Tomanem. Hayır adam gel.
Hayır hayır.
Nereye? Ne ara geldi oradan? Tamam Arda koş. Ne ara geldi öyle bir anda? Dakikalar 90 ya 90. Nuno.
Hadi.
Abi.
Uzatmaları 90 artıları meşhurdur.
Sen ne anlatıyorsun?
Yemeyelim. Çok yaşadık. Çok yaşadık. Hocam bitir hocam. Düdük hocam. Hocam düdük. Düdük hocam. Hocam düdük hocam.
Hocam ne anlatıyorsun?
Düdük. <laughs> Düdük.
Hocam hayır hocam.
Hayır ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun nereden siliniyor?
<laughs>
Bu oyun nereden siliniyor ya? Uninstall ya. Oyunu sil ya.
Allah.
Ya delireceğim ya. Dedim ya yani 90 artısı böyle bir şey yok ya. Öyle ya da böyle atıyor. Hay sizin yapacağınız yazılıma tüküreyim ya. EA Sports! Bu ne kardeşim? Bu ne çirkinlik? Gerçek futbolun neresinde var 45 artı 90 artı golleri ya? Ne izliyorsunuz siz? Hangi ligi izliyorsunuz dünyada? Böyle bir momentum var mı ya? Yeter artık. Yazılmış senaryo oynuyoruz şurada.
Şöyle rastgele gol mü olur ya? Abi.
Evet çok kızdım şu an. Çok sinirlendim.
Hıp hızlı başlayalım mı? Attın gol abi.
Gol!
Şaka.
Gol! İşte bu! EA Sports kendine gel. Tantunispor'uz biz.
Gene coşuyor gene.
Kele coşuyor, Tomane coşuyor, Arda coşuyor. İşte bu! İşte bu! Tomane'me bakın, Tomane'me. Yeşil meşil vuruyorum bir de var ya. Ağlamak istiyorum. Ne maçıydı?
Vay.
Tomanem iptal alıyor bizi be.
Yapıştırıyor ya.
Vay arkadaş, gamepad düştü. Oy, bu neymiş? Dakika 90. Ya evde yoksan. Vay be. Helal olsun çocuklar. Hocam.
<laughs> Oynat hocam hadi hadi.
Hocam. Oynat oynat daha sen sabaha kadar oynat. Vay arkadaş gençler, attığımız golün dakikası uzatmanın içinde yok.
<laughs>
İşte böyle üzülüyor İrfan Can. Kerem tebrikler, Emre tebrikler. Bütün oyuncularımızı tebrik ediyoruz. İşte Arda Güler. 2 deneme 2 gol.
2 gol bir asist.
Asisti de var. İyi geceler, iyi geceler. Hepinize iyi geceler. Bak sırıtıyorum.
Söylüyor.
Efendim hemen size bir sorum olacaktı. Bilek gücü bilek. Anlamazsın sen. Daha iyi olan taraf bizdik tabii ki. Şansla hiçbir ilgisi yok. Çalıştık kardeşim. Puan durumu diyelim, bir puan durumuna bakalım.
Tantan birinci.
Tantan birinci sırada 6 pointte. Yes. Pekala. İleri diyoruz. Gençler bu videodan bu kadar olsun. Yeni transferlerimizi yaptık ama farklı transferlerimiz de olacak. Daha paramız var. Lütfen yorumlara yazın. Dediğim gibi artık basın toplantısı vesaire böyle ek görüntüler de yapacağız. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizlerden süper ötesi bir destek bekliyorum. 5 milyon abone olacağız inşallah. Lütfen şu anda uzun zamandır izliyordum abi ama abone olmadım diyenler, bir süredir takip ediyordum ama abone olmadım. Herkes abone olsun, olur mu? Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Cansınız. 32.500 like bekliyorum.
Ve Tomane'yi satıp Ronaldo'yu alalım mı?
Alalım mı?
Yorumlara.
Evet. Tomane'yi sat.
Yorumlara.
Alırız bir daha yani. Bizim Tomane Tantunispor'un çocuğu.
Burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak buton tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.